Merhaba arkadaşlar, hanımlar çok sormuş bulaşık deterjanı hocam artık evde kendimiz yapalım. Yapmaya başlayanlar vardır illaki aramızda ama bir ufak katkımız olsun diye bunu da bu videoların arasına eklemek istedik. Evde kanserojen madde içermeyen, kimyasal madde içermeyen bulaşık deterjanı yapma tarifi arkadaşlar. Bir çay bardağı boraks arkadaşlar. Boraksı eczanelerden temin edebilirsiniz veya aktarlardan da alabilirsiniz. Bir çay bardağı da yemek sodası arkadaşlar. Bunu da bir kap içerisinde biriktiriyoruz. Çay bardağının yarısından birazcık daha az olacak şekilde kaya tuzu arkadaşlar. Toz kaya tuzu olacak arkadaşlar. Bir çay bardağının yarısından birazcık daha az da limon tuzu arkadaşlar. Bunların ikisi de toz halinde öğütülmüş halde olacak arkadaşlar. Bunların hepsini bir kap içerisinde iyice bir çalkalayacağız, karıştıracağız. Homojen hale geldikten sonra içerisine esansiyel yağlardan lavanta olabilir arkadaşlar. Veya kendi arzu ettiğiniz başka bir koku içerecek yağ da kullanabilirsiniz. Bunların hepsini bir kap içerisinde karıştırıyorsunuz. Karıştırdıktan sonra her bulaşık deterjanından kullanmanıza ihtiyaç olduğunda bir yemek kaşığı veya 1,5 yemek kaşığı olarak da kullanabilirsiniz. Eğer bulaşıklarınız çok yağlı ise gül sirkesi kesinlikle ekleyin arkadaşlar deterjan kısmına. Birazcık da gül sirkesi damlatırsınız. Hem güzel kokar hem de daha iyi bir şekilde temizlemiş olur. Bunu kullanabilirsiniz. Selamette kalın.